Merhabalar arkadaşlar, ben Merve Öğretmenim. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle hücre bölünmelerinden mitozu öğreneceğiz. Hücreler neden mitoz bölünme geçirir? Mitoz bölünmenin özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ama ondan önce hala YouTube kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan başlayalım hemen. Hücreler neden bölünür ondan bahsedelim arkadaşlar. Hücrede biliyorsunuz yaşamsal olaylar meydana geliyordu. Yaşamsal faaliyetler gerçekleşiyordu. Ve bu yaşamsal olaylar sonucu hücre büyüyor arkadaşlar, tamam mı? Büyüdüğü için de sitoplazma miktarı artıyor. Şimdi hücrenin büyüme hızı ile sitoplazmanın artma miktarı aynı oranda değil. Sitoplazma daha hızlı artıyor. Sitoplazma daha hızlı arttığı için de çekirdek hücreyi yönetmekte zorlanıyor ve DNA'ya diyor ki hücreyi böl, artık burayı yönetemiyorum diyor ve çekirdek DNA'ya bölünme emri veriyor. Bölünmeyi iki şekilde inceleyeceğiz. Bir mitoz bölünme, iki mayoz bölünme. Şimdi mitozdan bahsediyorum, tamam mı, bu videomuzda. İkinci videomuzda mayoz bölünmeyi anlatacağım. Mitozun özellikleri neler? Canlıların vücut hücrelerinde görülüyor mitoz bölünme. Başka ne hücresi var öğretmenim? Eşey hücreleri var. Bir de vücut hücreleri var. Mitoz vücut hücrelerinde görülüyor. Eşey ana hücrelerinde görülen de mayoz bölünme adını vereceğim. Mitoz bölünme çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve onarımı sağlıyor. Nasıl mesela? Şurada bir civciv var, tamam mı? Civciv yumurtadan çıktı. Artık civciv büyüyecek, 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 tavuk haline gelecek. Nasıl oluyor bu? Mitoz bölünme sayesinde oluyor. Mitoz sonucu hücreleri çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Büyüme ve gelişmeyi sağlıyor. En sonunda tavuk oluyor, gelişiyor. Bu mitoz bölünmenin büyüme ve gelişme örneklerinden biri. Bir de onarımı sağlıyor dedik ya. Nasıl onarımı sağlıyor? Mesela burada bir insanın eli yara almış. Daha sonra bunu muhtemelen bir doktor dikmiş. Diktikten sonra bakın yara biraz küçülmüş, iyileşmeye başlamış. En sonunda da şurada bakın böyle dikişler de alınmış, iyileşmiş şekilde görüyorsunuz. İşte bu yaraların onarımını sağlayan şey ne? Mitoz bölünme. Mitoz bölünme sonucu hücreler çoğalıyor ve yenileniyor. Bu yenilenme de yaraların onarımını sağlıyor. Mesela düştüğümüz zaman, dizimiz kanadığı zaman ne oluyor? Bir süre sonra oradaki yara kabuk bağlıyor ve iyileşiyor. İşte bu yaraların iyileşmesini sağlayan şey mitoz bölünme olayı. Başka ne iyi sağlar mitoz bölünme öğretmenim derseniz, tek hücreli canlılarda da üremeyi sağlıyor. Nasıl yani ürüyor? Tek hücreli canlılar neydi? Mesela amip, burada gördüğümüz gibi amip, öglena, paramecium, bunlar bir hücreli canlılar, tek hücreli canlılar. Bunlarda üreme sağlanıyor. Şimdi hücre mitoz bölünmeler geçirerek büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sitoplazma da büyüyor. Yine DNA'ya bölünme emri veriliyor ve hücre bu şekilde iki parçaya ayrılıyor. İki hücre oluşuyor diyeceğim. Hadi gelin mitoz bölünmenin genel özelliklerine bakalım şimdi.
Mitoz bölünme sonucunda bir hücreden iki tane yeni hücre oluşuyor. Şu ana hücre, tamam mı? Ben bölünmeye başlayan hücreye ana hücre adını veriyorum. Büyüdü, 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 artık bölünme gerçekleşecek. Burada bir hazırlık evresi var, büyümeye hazırlık evresi. Daha sonra iki tane yeni hücre oluşuyor. Oluşan hücreler ana canlıyla aynı kalıtsal özelliklere sahiptir diyor. Ana canlıyla aynı kalıtsal özelliklere sahip ne demek? Bunun kalıtım materyali ile bunun kalıtım materyali aynı demek. Aynı kalıtsal özellikleri taşıyor. Aynı kalıtım materyalini taşıyor demek. Bu nedenle de kalıtsal çeşitlilik sağlamıyor mitoz bölünme. Kalıtsal çeşitlilik sağlasaydı bu yeni oluşan hücreler ana canlıdan farklı özelliklere sahip olurdu. Başka ne özelliği var bu mitoz bölünmenin? Demiştik ya vücut hücrelerinde görülüyor diye. Bir de bir hücre ard arda mitoz bölünmeler geçirebilir. Mesela bu hücre mitoz geçirdi, bu hücreyi oluşturdu ya. Bu hücre de mitoz geçirip yine iki tane hücre oluşturabilir. Yine bu oluşan hücreler mitoz bölünme geçirip iki tane hücreler oluşabilir. Bu bölünmeler çok hızlı bir şekilde meydana geliyor ve hücrelerimiz işte bu şekilde çoğalıyor, büyüyor, gelişiyor diyebilirim. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin kromozom sayısıyla aynıdır. Ne demek öğretmenim? Mesela ana hücre 2N kromozoma sahip olarak gösterilir, tamam mı? Eğer ana hücre ve yavru hücreler kromozom sayısına sahipse, aynı kromozom sayısına sahipse ne olacak? Değişmeyecek kromozom sayısı. Bu hücre büyüdüğünde de 2N kromozoma sahip olacak. Bölündüğünde de oluşan yavru hücreler 2N kromozoma sahip olacak demek. Peki öğretmenim, bu bölünmeler pat diye mi gerçekleşiyor? Birden mi gerçekleşiyor? Hayır, öyle değil. Bölünmenin aşamaları var. Böyle değişik şekillere giriyor hücre bölünme geçirirken. O yüzden de ben diyorum ki mitoz birbirini takip eden evrelerden oluşur. Hadi gelin şimdi bu evreleri tek tek inceleyelim. Her şeyden önce mitoz bölünme gerçekleşmesi için hücrenin buna hazırlık yapması lazım. İşte buna hazırlık evresi adını veriyorum. Hazırlık evresinde ne oluyor? Enerji üretimi hızlanıyor. Yani enerji üreten organel kimdi? Mitokondri. Mitokondri daha hızlı çalışmaya başlıyor. Daha fazla enerji üretiyor. Ve hücrede hacim artışı meydana geliyor. Büyüyor, gelişiyor. Sitoplazma miktarı artıyor. Hacmi artıyor. Daha sonra protein üretimi, organel sayısı artıyor. Yani protein fazla üretiliyor. Aynı zamanda organeller de çoğalıyor. Sonra DNA diyor ki ben bölüneceğim. Artık DNA diğer hücrede de olmalı deyip kendini çoğaltıyor. Kendini eşliyor. Ben DNA'nın kopyasının oluşmasına kendisine eşlemesi adı veriliyor, tamam mı? DNA kendini eşleyerek miktarını iki katına çıkarıyor. Yani iki tane DNA oluyor. Daha sonra birinci evreye geçiyoruz, tamam mı? Birinci evrede ne oluyor? Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturuyor. Bakın şunların her biri bir kromozom. Tamam mı? Bu kromozomlar oluşuyor ve iğ iplikleri oluşmaya ve çekirdek zarı. Çekirdek zarı neresi? Şurası değil mi? Çekirdek zarı erimeye başlıyor ve yok olacak bir süre sonra çekirdek zarı.
Sonra ikinci evreye geçiyoruz. Şimdi çekirdek zarı eridi bu evre sonunda ve kromozomlar hücrede serbest oldu. Ne yapıyor kromozomlar? Hücrenin ortasına şuradaki gibi sıralanıyor, tam orta kısmına. Ve kromozomları en iyi bu evrede belirgin olarak mikroskopla gözlemleyebiliyoruz, tamam mı? Kromozomların hücrenin ortasına sıralandığı evre ikinci evre olarak adlandırılıyor. Üçüncü evreye geçiyor. Sonra bu kromozomların her bir kromozomlar şu şekilde ikili yapıda görünüyor ya. Bu yapılardan her birine ne deniyor biliyor musunuz? Kardeş kromatit adını veriliyor. Bu kardeş kromatitler böyle kutuplara doğru çekiliyor. Yani hücrenin uç kısımlarına. Bakın burası kutuplara doğru çekildiğimiz dediğimiz yer burası. Uç kısımlara doğru çekiliyor. Ayrılıyor kardeş kromatitler. Hafif de bakın şuralardan bir boğumlanma, böyle boğumlanma meydana geliyor ki artık bölünmeye hazırlık yapıyor. Sonra İ iplikleri kayboluyor. Şunlar İ iplikleri. İ iplikleri kayboluyor ve bu kardeş kromatitlerin etrafında tekrar bir çekirdek zarı oluşmaya başlıyor. Şuradaki gibi. Çekirdek zarı da oluşturduktan sonra diyor ki artık iki yeni hücre olmaya hazırım. Kromozomları, DNA'ları yani kendi hücrelerine gönderdim, eşledim, çoğalttım ve çekirdek zarımı oluşturdum. Artık bölünebilirim diyor ve çekirdek bölünmesi tamamlanıp sitoplazma bölünmesi başlanıyor artık. Çekirdek bölünmesi bitti, çekirdekçik oluştu. İki tane yeni çekirdeğim var. Artık sitoplazmayı da bölürsem iki hücrem oluşacak diyor ve sitoplazma bölünmesi bu şekilde meydana geliyor. Bu boğumlanarak şöyle yapıyor. Bu da böyle hücre zarları birbirinden ayrılıyor. İki yeni hücre oluşuyor. İşte bir mitoz bölünme bu aşamalardan geçerek iki tane hücre oluşturabiliyor. Şurada hızlıca bir özetlersek bu bölünmeyi. Ne oldu? Bir hazırlık evresi var. Hazırlık evresinde DNA kendini eşliyor, değil mi? Daha sonra DNA kısalıp kalınlaşarak kromozomu oluşturuyor. Bakın şunlardan her biri kromozom. Ve buradaki çekirdek zarı artık kayboluyor. Daha sonra kromozomlar hücrenin ortasına, bakın şu 3 tek sıra halinde diziliyorlar ve İ iplikleri oluşuyor. Şunlar İ iplikleri. Daha sonra bu kromozomları oluşturan kardeş kromatitler şunlar kutuplara doğru böyle İ iplikleri yardımıyla çekilmeye başlıyorlar. Çekildikten sonra bu kardeş kromatitlerin etrafında çekirdek zarı oluşmaya başlıyor. Çekirdek zarı oluşmaya başladıktan sonra, çekirdek zarı da oluştuktan sonra çekirdek bölünmesi tamamlanmış oluyor ve sitoplazma bölünmesi başlıyor. Daha sonra sitoplazma bölünmesi şöyle tamamlanıp hücre zarı oluşup iki tane yeni hücre oluyor. Burada da sitoplazma bölünmesi tamamlanmış hali. Mitoz bölünme sonucunda bu sitoplazma bölünmesi bitki ve hayvan hücrelerinde farklı şekillerde meydana geliyor. Neden farklı şekillerde meydana geliyor? Şimdi sitoplazma bölünmesi biraz hücre zarıyla alakalı olan bir durum ya. Hücre zarını bölüyor aslında sitoplazma bölünmesinde.
Ama bitki hücrelerinde hücre duvarı dediğimiz bir yapı daha var. Hücre duvarı esneyemediği için sitoplazma bölünmesi boğumlanarak meydana gelemiyor. O yüzden bir ara lamel oluşturuyor. Bakın şurada böyle bir çizgi gibi ara lamel oluşturuyor. Bu özel bir yapı. Bu sayede ikiye bölünüyor. İki yeni bitki hücresi oluşuyor bunun sonucunda, tamam mı? Ama hayvan hücrelerinde bakın sitoplazma bölünmesi direkt şöyle boğumlanmış ve hop diye ikiye ayrılıyor. İşte bitki ve hayvan hücrelerinde mitoz bölünmenin farklarından biri bitki hücrelerinde ara lamel oluşumuyla gerçekleşirken sitoplazma bölünmesi hayvan hücrelerinde boğumlanma ile gerçekleşiyor diyeceğim. Bir de mitoz geçiremeyen bazı hücreler var. Neler bunlar? Mesela sinir hücrelerimiz mitoz geçiremez. Çizgili kas hücrelerimiz mitoz geçiremez. Gözdeki retina hücreleri mitoz geçiremez ve olgun alyuvar hücreleri mitoz geçiremez diyeceğim. Mitoz geçiremeyen hücreleri de testlerde, sorularda soruyorlar. Dikkat edelim. Böylece mitoz konusunu bitirmiş olduk. Bu tarz içeriklerden daha fazla faydalanmak istiyorsan Meras Akademi YouTube kanalını takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.